Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir anda hesabın çalındığını falan düşünmeyin. Bu sadece benim bir arkadaşım ve arkadaşım bir gün dedi ki senin bir şeyin olduğunu duydum ve benim YouTube kanalım olduğunu duydum ve benden ben oynayabilirim, ben çekebilir miyim diye sordum. Tamam dedim, ben de çeksin. Ben bir gün sadece arkadaşlar oturacağım, konuşmayacağım. Sadece Counter Strike oynayacak benim arkadaşım, videosunu çekecek. Onunla dalga geçmeyin. Yani böyle. Ve ben şu anda gidiyorum devamını Tuğra. Yani kendi arkadaş sizlerle birlikte devam edecek ve bugün Counter Strike oynuyor benim arkadaşlar. Konuş bakayım Tuğra.
Merhaba. Ya arkadaşlar ben o kadar iyi oynuyorum demiyorum da yani ikinci oynamam bu.
Gördüğünüz gibi.
Yani kötü oynayabilirim.
Bir de şunu söyleyeyim. Birazcık küfür edebilir. Ama küfür etme, tamam mı?
Yok, o kadar değil, o kadar değil.
Ama hiç küfür etme. Tamam tamam. Ve şu anlık ben gidiyorum arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Tuğra sen devam edersin.
Arkadaşlar ne yaptım ben? Bak şimdi. Aa, öldüm. Arkadaşlar Ahmet'in bilgisayarında Valorant olmuyormuş. Ben oynayalım dedim, birlikte Valorant oynayalım ama Windows 11 olduğu için Windows 11 Valorant Windows 11'e çıkartmamış Ahmet'in bilgisayarında. O yüzden Valorant oynayamıyor. Aa, nasıl
Pardon arkadaşlar ya. Ben girmek zorunda kaldım. Tuğra'nın açıklaması bu yanlış tamamen. Valorant Windows 11 aslında
Ben onu dedim zaten. Valorant Windows 11'e Valorant izni vermemiş dedim.
Hayır. Valorant izni verdi aslında. Tüm sürümlerde, yani tüm bilgisayar sürümlerde normalde Windows 7, Windows 8 aralarında da oynanabiliyor galiba.
Al bak. Adam.
Öyle hatırlıyorum. Şunu biliyorum ki benim Windows'um bir ekran kartım veya bir şeyin farklı olduğu için bir hata veriyor veya BIOS ayarlarında bir sorun oluşmuş olabilir. Bunu bayağı defa araştırdım. Ama bunun tek bir çözümü var. Şey yapmam gerekiyor. Windows 10'a geçmem gerekiyor ve BIOS ekran güncellemesini yapmam gerekiyor ve bunu yapmam için de kendim de çok emin değilim.
Boom.
Burak kuşu kesti. Allah cezanı vermesin. Neyse arkadaşlar, ben sadece yanında oturacağım.
Aa, beni öldürdü. Ahmet ben ne oluyor bana?
Ben Tamam.
Videodayım diye heyecandan yapıyorum herhalde. Kolumu Valorant'tan biraz eğitimim var.
Kesin. Valorant'ta bilen bilir arkadaş.
Aynen. Ben de arkadaşlar kendi YouTube kanalı açacağım. Valorant videoları çekeceğim.
Emin misin? Bakacağım.
Aynen.
Hatta beraber şöyle bir şey var.
Yani aynen.
Hatta beraber Minecraft videosu bile çekebiliriz.
Aynen.
Öyle bir şey değil.
Yani YouTube'umu yaparsam, adımı yaparsam ne yaparım? Söyleyeyim hemen. Tugra
Böyle böyle.
Tugra Icardi 99 yaparım adımı.
Yani böyle yapma. Adını soyadını koy.
Ya da Tugra Miraç yaparım.
Aynen Tuğra.
Yani ya da Tugra Eğim yaparım. Valorant Tugra Eğim yapabilirim. Şunu vurayım. Arkadaşlar ben çok iyi oynuyorum demiyorum yani.
Evet, kötü oynuyor.
Kötü oynuyorum.
Hatta belki bu videodan sonra akşam yine Tuğra ile birlikte Discord'dan konuşarak video çekebiliriz.
Aynen.
Değil mi?
Ay evet.
Hatta sen de bir YouTube kanalı oluşturabilirsin.
Ben öyle yapacağım evet.
Ama bugün yarın. Bugünkü videoyu bir çekelim seninle. Eğer bu sevilirse bu seri, tamam mı? Aynısını seninle de yaparım. Evet arkadaşlar, Tuğra'yı duydunuz. O da bir YouTube kanalı açacak. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer onun kanalına abone olmasınız bir şey olmaz yani. Ben sevinirim mi sevinmez miyim bilmiyorum.
Arkadaşlar klavyeni silelim.
Ne çekeceğim peki? Peki ne çekeceğim?
Valorant, Minecraft o kadar.
Başka? Tamam arkadaşlar, onun kanalı belli. Valorant'ta Minecraft birleşimi gibi bir şey bir kanal olacak. Benimki Minecraft kanalı olmasına rağmen ben böyle oyunlar çekiyorum. Zaten çoğu videom benim Minecraft'la alakalı. Craft Rise gibi, Minecraft gibi. O yüzden diyorum. Hatta başka bir seri içerik düşünüyorum.
Kolumu seveyim yani. Kolum çok
Onları da söylemek istemiyorum. İpucuyu vermek istemiyorum. Bunu söyleyeyim.
Aga
Ben oynayayım mı bir tur?
tamamdır. Alacağım. Adam çaldı.
Tamam, aldım.
Aa dur. Oy.
Vereyim.
Oğlum bu şeyi tabancayı çok seviyorum ben ya. Dur şurayı şimdi al.
Adı ne onun? Ay, ben AK-47 alayım.
Desert Eagle. Al.
Tamam arkadaşlar, şimdi birkaç tur ben oynayacağım. Yani böyle böyle çekeceğiz değil mi?
Aynen.
Ama ben
Sayet 13 player. Sayet.
ölsene tavuk.
Şarip ya.
Nasıl bak.
Ahmet. Ahmet. Oy. Oy kolu çok güzel Ahmet'in.
Aynen.
Ben YouTube'da yüzümü gösterebilirim. Belki. Bak bir tane videoma 50 like gelirse yüzümü göstereceğim.
Ama arkadaşlar chat benim o kadar like'ım gelmiyor. Senin nasıl gelsin?
Ya 10 olsun. İlk videoda 10 olsun. Sonradan ilk videoda 10 olursa birazını göstereceğim. Üçüncü, dördüncü videolardan 30-40 olursa tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar duydunuz. Hemen yeni bir tura geçiyoruz. Geldim arkadaşlar, pompalı aldım.
Ay motorum.
Nasıl değiştiriyorduk lan?
Bebek motorum. B'ye basalım. Olmuyor. Ha şimdi oluyor. Bir saniye şimdi başlıyor.
Hareket
Vın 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 motorum yapar hız. Bu arada TikTok hesabım Tugra Forever.
AK-47 nerede?
Tugra Forever. Ona da takip edersiniz yani.
Hayır arkadaşlar kolum yok benim ya.
Ona da videolarımı beğenip takip ederseniz o TikTok hesabımda. Yani YouTube'da daha çok içerik üretmeye çalışacağım. Yani benim abonem 1100 olursa bir ayda ise başka oyunlarda video çekeceğim. Yani Craft Rise olsun. Craft Rise olur. Başka Desert Eagle'la yap. Vursana oğlum. Bıçak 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 at. Bıçak at bıçak. Aa. Helal.
Bunun silah verdi bana. Değiştirdim mermiyi. Şurada duracağım.
Bak dur be. Dur. Bak dursun be.
Ne?
Dur. Olmuyormuş. Hayır silah al. Desert Eagle alsaydım. İkiye bas bir. Ha yok.
Bir dakika. Şu an ben konsantre oluyorum.
YouTube'da bu arada Valorant oynayanlar varsa Valorant oynayanlar evet.
Tuğra'ya ulaşabilir.
Beni eklesinler. YouTube'dan yazsınlar bana. Ben onlara şey yaparım.
Tuğra sen benim Discord'a gelsene. Hatta Tuğra da bir Discord sunucu kurabilir.
Aynen. Sonuç kurabilirim.
Lan! Oğlum benim kolum yok.
Valorant'ta bu arada 51 seviye oldum. Demir 3'üm. Yani Demir 3'ten sonra ne geliyordu lan? Bronz mu geliyordu? Bronz geliyorsa bronz 1 olacağım.
Kolum yok. Arkadaşlar şimdi tekrardan Tuğra'ya geçiyoruz.
Başladık arkadaşlar. Şimdi sert. Oo, oğlum bu ne?
Bilmiyorum ki.
Oğlum, bunu biraz daha hızlı yapalım mı? Yaparız.
Çok mu kötü?
Oğlum ben oynayamıyorum ki böyle.
Ben oynamadım işte. Ayrıca mouse'u değiştirmeyeceğim ya. Mouse'u biraz kötü mü?
Arkadaşlar kolum yani Desert Eagle olduğu için yani böyle yoksa ben
Hatta durun arkadaşlar, biz bir hassasiyet ayarlarını yapıp gelelim.
aynen. Hadi bak.
Yeniden başladık arkadaşlar. Hassasiyet ayarlarını yaptık gelelim ve tekrar Tuğra'da.
Arkadaşlar maç başlayınca ben size tekrar şey yaparım.
Döneriz.
Evet. Başlattım arkadaşlar.
Başladık.
Ana!
Daha dur dur dur. Maçın başlamasına bir saniye kaldı. İyi mi?
İyi.
İyi mi? Birazcık kötü değil. İyi mi?
İyi.
Öldü.
Orada %100 ben bir şey görüyorum ona. Ya adam kal. Buradan gidiyorum. Oo! Arkadaşlar
İşte hassasiyeti birazcık daha değişti. İyi mi yoksa?
yok. Bence değiştiremem. Evet arkadaşlar.
Yine durdurma.
Hassasiyeti yine değiştiriyoruz.
Hassasiyeti yine değiştirmemiz gerekiyor maalesef.
Evet. Evet. Hadi bebeğim.
Dur.
Evet arkadaşlar.
Yeniden başladık arkadaşlar ve öldük.
Başladık. Şöyle ben ilk önce Desert Eagle alayım. Bunu alayım.
Ve hemen aldım.
Kolumu seveyim. İzleyin arkadaşlar Valorant vuruşu.
Valorant, Valorant. <laughs> Adamı bulamıyorum.
Oğlum, oğlum ya şey açıldı.
Hala iyi mi kötü mü basıp?
Lan. İyi. Oy. Oy.
Ve çakıldım. Arkadaşlar ben yüzümü göstermeyi şu an çok düşünmüyorum. Onu söyleyeyim.
100 abone arkadaşlar. 100 abone.
100 abonede bile açmayı hiç düşünmüyorum.
En az 200 300.
Bakın. Bakın belki hayır o bile değil. Belki biliyorsunuz bu şeyi Dream. Dream'i biliyorsunuzdur, o bayağı iyi bir Minecraftçı. O Dream hatırlıyorsanız 31 milyon buçuk abonesi var ve o 31 3 milyon abonesinde galiba öyle şeylerde yüzünü açmıştı. Ben de onun gibi falan yapmayı düşünüyorum. Mesela 100 bin abonede gibi.
100 bin aynen o kadar olursun kankacığım.
Belki yani. Bilmiyorum. Devam ederse.
Arkadaşlar herkes yoruma şey yazsın. Tuğra kolunu seveyim yazsın.
Neden?
Kolum yok.
Eğer işte bu Counter Strike'ı severseniz devamı gelebilir. Hatta Tuğra ile bile çekebiliriz.
Ay. Ay. Yemedi.
Klavye sesi geliyorsa videoda çok pardon. Discord sesi geldi.
Aynen. Şunu aldım. Aga yani ben bu arkadaşlar tövbe tövbe de bokum gibi oynuyorum.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum dur lan.
Oğlum
Vurdum lan.
sen
Beni sevdiler. Buradan geliyor. Ben ses kastım. Oğlum bu ne? Vururken çok yavaş dönüyor.
olmuyor. Dene bak.
Bak. Bak görüyor musun? Sıkarken. Yani
Hala daha yavaş sanki ya. Sence?
evet.
Aynen aynen.
Ya ne güzel bıçak atıyordum.
Bir kere daha öldükten sonra ben gideyim mi? Ben geçeyim.
Dur son.
Abi, tamam.
Odin yok mu lan bunda?
AWP al AWP.
AWP alayım.
Yanımda adam vardı.
Bıçak. Ya bıçak.
Arkadaşlar sıra bende şimdi.
Aynen.
Sıra. Hadi geç.
Ya. Aa en sevdiğim silah gelmiş ya.
Bunu bana ver bana. Allah belanı versin. Öldü de bana verdi ya arkadaşlar.
Ya.
Aha yine aynı.
Ya hayati. Hayati.
Ananı avradını.
Arkadaşlar ben sol geliyorum ya.
Bu ne ya? Lan alamadım. Öldürdüm. Canım kalmadı. Canım kalmadı şu an arkadaşlar. İmkanı yok bunu buradan öldürmemi. Vuramadım vuramadım bile. Ya yine alamadım bir şey. Oha! Arkadaşlar adamın geğirme şekli var.
Pardon.
Telif yersen senden ha.
Böyle Faruk neden telif yemiyor amına koyayım. Arkadaşlar Ahmet Altan'ın yüzünü görmek için isterseniz bana YouTube hesabımdan yazıp ben sana yazarsınız, ben size yüzünü şaka şaka.
Döverim seni ben. Tamam aynı silah aldım. Oğlum bu ne? Sürekli arkadaşlar arkalıyorlar bizi.
Bunun şeyi nerede ben takayım? Bunun şeyi nerede? Ahmet bunun şeyi nerede kanka?
Neyi? Bilmiyorum ki.
Ebesinin şeyinde galiba. Aa eski benimki.
O eski bilgisayar. Ayrıca eski bir bilgisayarı geçin zaten.
Baba onun şeyi anne.
Öldürdüm onu da AWP ile biri çaktı bana. Dur şimdi.
Tamam.
Öldürdüm. Tamam dur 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 dur.
Şey yok. Benim de yokmuş ama.
Oğlum ne diyorsun?
Hani?
Bonus silah verecek az önce.
Evet oğlum yok nerede?
Ha ne olur. Ayrıca AWP ile çakıp çakıp duruyorlar. AWP ben de alırım. O zaman iyi bir yere geçeyim şimdi. Ha ne oluyor? Öldürdüm öldürdüm birisine çaktım. Gelsin nerede o? Şuraya bir yere atladı. AWP yine AWP.
Biraz sonra ben oynayacağım.
Tamam bu gitti. Şurada biri var.
Evet.
Bence şurada biri var. Nereye gitti o?
Allah!
Oha arkadaşlar bu nasıl bir şeydi o?
Kaç oluyordu?
Zeus. Pompalıyla çaktı ya.
Ahmet?
Çattık ki efendim.
Kaç oluyordu? Her türlü
Her sekiz.
Böyle mi? Böyle.
Evet. Şunla tamam bu gitti.
Yere mi bağlı?
Tamam ne küfür ediyorsun? Vuramadım onu. Muske silaha geçmeseydim. Arkadaşlar vurup vurup duruyorlar arkadan. En sevdiğim silah.
Allah!
Dur son.
Öldüm gel. Arkadaşlar şimdi yeniden Tuğra ve bu son el artık. Yani Tuğra öldüğünde artık ben geçmeyeceğim. Yani bitir.
Aynen, video bitiyor yani.
Yani aynen video bitiyor arkadaşlar. Hatta belki videonun bitişini Tuğra yapacak. Nasıl yapacak biliyor musun?
Aynen. Evet arkadaşlar, bugün
Hayır hayır. Böyle.
Oy, vuruşu görmen lazımdı.
Gördüm.
Neydi?
Hatta aynı anda diyeceğiz. Tamam mı?
Oh, vurdum ama. La!
Ne var oğlum müjde.
Mujlu. Ya canı yok ya.
Ya bu sürekli bıçak deneme. Bu arada iyiymiş ya hassasiyet.
Ya aga ölmüyor.
Oğlum bıçak diyoruz lan.
Ya bıçak bir şey olmaz ki.
Takayım mı ben?
Tak.
Ama ya geçeceksin.
Arkadaşlar adam ilan. Evet arkadaşlar. El bitti. Hemen şöyle.
Nerede bittim?
Evet arkadaşlar.
Dur.
El bitti.
Beraber yapacağız.
Ve
Evet arkadaşlar ve
sonlandırışımızı yapıyoruz. Görüşürüz ben.
görüşürüz ben.
Piu.
Piu.